Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Yine bugün önemli bir sunumu gerçekleştireceğiz. Daha önce biliyorsunuz birçok video çekiyoruz gayrimenkul hukukuna ilişkin. Artık burası bir üniversite modunda diyebilirim. Özellikle gayrimenkul hukuku açısından. Dolayısıyla bu videoların yanı sıra yine Tezcan ve Ortakları Hukuk Bürosu olarak diğer meslektaşlarımı da, yani ortaklarımı, meslektaşlarımı da sunumlara dahil ediyorum. Bunun öncesinde de birçok sunum gerçekleştirdik. Hatırlarsanız Esra Eylül Sulukan'ın, Merve Tayanç'ın ve Hilal Şahan'ın sunumlarını değerlendirmiştik, incelemiştik. Bugün çok ama çok önemli bir sunumu gerçekleştireceğiz. Yine benim çok değer verdiğim kıdemli ortaklarımızdan Beyza Canbolat Demir'in sunumunu gerçekleştireceğiz. Kendisi uzunca bir süredir birlikte çalıştığımız çok değerli bir avukat ve çok önemli davaları birlikte yürüttük. Bu davaların önemli bir kısmında tabii kamulaştırma, kamulaştırmasız el atma ve kıyı hukukuna ilişkin çok ama çok önemli davalarda hem yerel mahkeme düzeyinde hem yüksek mahkemeler düzeyinde birçok davayı birlikte yürüttük. Bu birikimini ben özellikle kendisinden rica ettim. Bir sunum olarak da aktarmasını istedim. Özellikle kıyı hukukundan kıyı kenar çizgisi ve bundan kaynaklı oluşan uyuşmazlıklar ve son gelişmeleri değerlendirmek ve onun bilgisine başvurmak istedik. O da sağ olsun kırmadı ve sizlerin bilgisine sunacağız. İsterseniz lafı çok uzatmadan hemen kendisini yayına alayım ve ufacık bir merhabalaştıktan sonra sunuma başlayalım. Merhaba Beyza, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ ol, çok teşekkürler. Tabii bu sunumları internet üzerinden gerçekleştirmek çok daha rahat olduğu için, yani aynı büroda da olsak yan yana değil, bir sunum formatı üzerinden değerlendiriyoruz. Biraz önce ben seni tanıttım. Artık benim çok değer verdiğim bir meslektaşım, ortağım olduğundan bahsettim.
Hı hı.
Siz tabii sadece beni tanıyorsunuz ama arka planda bu kadar değerli meslektaşlarımızla birlikte çalıştığımızı da belirtmek istedim.
Teşekkür ederim.
Bugün kıyı hukuku ve ona bağlantılı uyuşmazlıkların sunumunu değerlendireceksin. İstersen hiç lafı da uzatmadan hemen başlayalım Beyza.
Hı hı.
Tamam, artık söz sende.
Tabii. Bugün kıyı hukukundan bahsedeceğiz. Ee, kıyı hukukuna dair, kıyı kanununa dair önemli gördüğümüz yerleri paylaşacağız. Ee, bununla birlikte mülkiyet uyuşmazlıklarına da değineceğiz. Ee, hemen direkt konuya girelim. Ee, kıyı hukukunda bazı özel terimler var. Bunlar hem kıyı kanununda çok sıklıkla tekrarlanıyor hem de biz sunum boyunca bahsedeceğiz. O yüzden öncelikle bunları tanımlamakla başlayalım.
Kıyı çizgisi, taşkın durumları dışında suyun karaya değdiği noktaların birleşmesiyle oluşan çizgiyi ifade eder. Kroki üzerinden de bakacak olursak şuradaki çizgi e, kıyı çizgisidir. Kıyı kenar çizgisi ise kıyı çizgisinden sonraki kara yönünde su hareketlerinin oluşturduğu kumluk, çakıllık, kayalık, taşlık, sazlık, bataklık ve benzeri alanların doğal sınırını ifade eder. Yine hemen kroki üzerinden gösterecek olursak şurada gördüğümüz çizgi de kıyı kenar çizgisidir. İşte kıyı çizgisi ile kıyı kenar çizgisi arasında kalan kısımsa, yani şu sarıyla taralı alan ise kıyıdır. Bununla birlikte sahil şeridi de kıyı kenar çizgisinden itibaren kara yönünde yatay olarak en az yüz metre genişliğindeki alanı ifade eder. Hemen krokiye dönecek olursak şu kıyı kenar çizgisinden itibaren yüz metrelik alanda sahil şeridini ifade eder. Yargıtay'ın da bir tanımına yer verelim. Yargıtay da kıyıyı denizin mütemmim cüzü olarak tanımlıyor. Yani denizin bir tamamlayıcı parçası, birlikte değerlendirilmesi gereken bir alan olarak ifade ediyor. Biraz tabii kıyıların özelliklerinden bahsedelim. Kıyıların en önemli özelliği kamusal nitelikte olmalarıdır. E şimdi sunumun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki kıyılar e, özel mülkiyete konu olamaz. İşte kıyılar üzerinde devletin hüküm ve tasarrufu vardır. Bunların hepsi kıyıların kamusal olması ile ilgilidir. Kıyılar kamu malı olduğu için devletin hüküm ve tasarrufu altında bulunurlar. Dolayısıyla bu alanlardan yabancı ya da vatandaş ayrımı yapılmaksızın herkes eşit olarak yararlanabilir. E, kıyıların kamusallığının hukuki dayanakları da elbette anayasa öncelikle. Sonra Kıyı Kanunu ve Türk Medeni Kanunu'dur. Hemen anayasanın ilgili maddesine bakalım. Anayasada zaten çok açık bir şekilde düzenlenmiş. Kıyılar devletin hüküm ve tasarrufu altındadır denmiş. E, Keza kıyılardan, sahil şeritlerinden yararlanmada kamu yararı gözetilir denmiş. E, Kıyı Kanunu'nda da zaten aynı ifadeler tekrarlanmış, devletin hüküm ve tasarrufu altında olduğundan bahsedilmiş, kamu yararı vurgusu yapılmış. E, Türk Medeni Kanunu'nda da farklı olarak yine kıyıların özel mülkiyete konu olamayacağı belirtilmiş. E, kamusal malların özelliklerinden de biraz bahsedelim istiyorum. Çünkü kıyılar da kamusal malların e, kapsamına girdiği için önemli. Yine sunum boyunca, boyunca da zaten detaylı olarak ifade edeceğiz. E, bir kere kıyılar, burada da Anayasa Mahkemesi'nin bir kararından hareketle sayalım özelliklerini. Kıyılar, e, yani kamusal mallar üzerinde kazanılmış hak doğmaz. Buralar zaman aşımı yoluyla iktisap edilemez, kazanılamaz. Tapu sicili hükümlerine bağlı tutulamaz ve kıyılar haczedilemez. Bununla birlikte yine kanunda ifade edildiği gibi kıyılar özel mülkiyete konu olamaz. Genellik, eşitlik, serbestlik ilkeleri gereği herkesin ortak kullanımına açık bulunmalıdır kıyılar. Şimdi kıyılara ilişkin genel olarak tanımlamalarımızı yaptık. Genel özelliklerinden bahsettik. Biraz daha detaylı konulara geçelim. E, kıyı kenar çizgisinin tespiti. Bu kıyı hukuku açısından çok önemli bir konu. Çünkü e, neden önemli diyecek olursak Yargıtay kararından e, hareketle kıyılardaki rejimin belirlenmesi açısından kıyı kenar çizgisi e, oldukça önemlidir.
Aynı anda da e, özel mülkiyete konu taşınmazların sınırını belirler bu kıyı kenar çizgisi. O yüzden doğru şekilde tespiti oldukça önemli. Ayrıca eğer kıyıda ve sahil şeridinde planlama, uygulama yapılmak isteniyorsa yine kıyı kenar çizgisinin tespiti zorunlu. E, bu zorunluluk kanundan kaynaklanıyor. Fakat buna rağmen yine de e, bazı bölgelerde kıyı kenar çizgisi tespit edilmemiş olabilir. Bu durumda ilgililer talep edebilirler. Talep tarihini takip eden üç ay içerisinde de kıyı kenar çizgisinin tespiti yine zorunludur demiş kanun. E nasıl tespit edileceğinden bahsedelim. E, bir kere tespit için, kıyı kenar çizgisinin tespiti için öncelikle valilikler tarafından bir komisyon oluşturulması gerekiyor. Bu komisyonda e, hangi mühendisler, hangi meslek sahiplerinin bulunacağı yine kanunda tek tek sayılmış. İşte jeoloji mühendisi, jeolog veya jeomorfolog, harita ve kadastro mühendisi, ziraat mühendisi, mimar ve şehir plancısı, inşaat mühendisi. Bu kişilerin komisyonda bulunması gerekiyor. Komisyon gerekli incelemeler ve araştırmalar sonucunda bir kıyı kenar çizgisi tespit ediyor. Ardından valilik bununla ilgili uygun bir görüş veriyor. En nihayetinde de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bu kıyı kenar çizgisini onaylıyor ve artık çizgi. Tabii bu çizgiden ilgililerin haberdar edilmesi gerek. O yüzden bir ay süreyle ilan edilir. İlan süresi içerisinde de kıyı kenar çizgisine itiraz edilmesi mümkündür. Şimdi peki bu şekilde onaylanıp yürürlüğe giren kıyı kenar çizgisinin değiştirilmesi mümkün mü? Bu da uygulamanın önemli konularından. Evet, onaylı kıyı kenar çizgileri değiştirilebilir. Fakat yönetmelikte hangi hallerde değiştirileceği sayılmış. Yönetmelik maddelerinden birinin veya birkaçının somut olayda mevcut bulunması gerekiyor. E şimdi bunlar tabii hem yönetmelikte sayılmış hem de slayta ekledik. Tek tek e, saymayacağım burada ama önemli ve güncel bir değişiklikten bahsetmek istiyorum. Bu yönetmeliğe iki bin yirmi iki yılında resmi gazetede yayınlanan bir yönetmelikle F bendi eklenmişti. Fakat Danıştay bu F bendinin yürütmesini önce durdurdu, daha sonra da çok yakın bir zamanda iptal etti. E, peki F bendi nasıl bir yenilik getirmişti? Ondan bahsedelim. Şimdi F bendine kadar olan kısımlarda e, herhangi bir ayrım gözetilmeksizin bütün kıyılara ilişkin e, değişiklik taleplerine e, dairdi yönetmelik maddesi. Ama F bendinde yeni bir usul, yeni bir itiraz yolu getirilmişti bu onaylı kıyı kenar çizgilerine ilişkin. Hemen ona da e, şuradan bakalım. F bendinde meskun olmayan ve henüz tapu iptal davası açılmamış hazine taşınmazlarının bulunduğu kıyı alanlarına ve bakanlıkça izin, tahsis veya üst hakkı verilmiş turizm işletme belgesi almış yapıların bulunduğu kıyı alanlarına ilişkin. Yani bu alanlara ilişkin çizgi değişiklikleri hakkında bir e, itiraz yolu getirmişti F bendi. İtiraz yapılıyordu. Valilik yine değerlendiriyordu ve gerekli görürse kıyı kenar çizgisi yeniden tespit ediliyordu. Ama dediğimiz gibi çok yakın bir zamanda Danıştay bu maddeyi iptal etti. Diğer maddelerden birinin var olması gerekiyor yine kıyı kenar çizgisi değişikliği için.
Peki Danıştay'ın gerekçeleri neydi? Ondan da bahsedelim. Danıştay'ın gerekçeleri, bir kere Danıştay diyor ki bu e, itiraz yolu yenidir, yeni bir usul getirilmiştir. Bu da kıyı kanununa aykırı uygulamalara yol açabilir. Kıyıların daraltılması sonucunu doğurabilir. E, bu durumda tabii ki anayasaya ve kanuna aykırıdır. Dolayısıyla yönetmeliğin iptali gerekir şeklinde e, gerekçelendirdi kararını. Bunu da güncel bir e, önemli değişiklik olarak paylaşmış olalım. Uygulamanın bir diğer önemli konusu ise kıyı kenar çizgisinin iptal davaları. Şimdi dedik ya, e, kıyıların rejimini belirler bu çizgi, aynı zamanda özel mülkiyete konu taşınmazların sınırını ifade eder. Dolayısıyla kıyı kenar çizgisi oldukça önemli. E, ama bazen kişiler bu çizginin hukuka, somut olaya uygun tespit edilmediğini iddia edebilirler. E, bu durumda da tabii ki idari yargıda iptal davası açmak mümkün. Bir Danıştay kararından hareketle yine incelemenin nasıl yapılacağını ifade edelim. Kıyı kenar çizgisinin iptali için dava açtığımızda bir kere e, zemindeki mülkiyet ve yapılaşmalara bakılmaksızın sadece doğal verilere ve bilimsel e, verilere bakılarak inceleme yapılır. Yani bu ne demek? Zeminde özel mülkiyete konu bir taşınmaz olabilir ya da e, zeminde bir yapı olabilir. Fakat bunların kıyı kenar çizgisinin tespitinde herhangi bir önemi bulunmuyor. Sadece doğal ve bilimsel veriler esas alınıyor. Kıyı hukukunun en önemli konularından birisi de kıyı kenar çizgisinin tespiti ne zaman kesinleşir ve mülkiyet uyuşmazlıklarında ne zaman bağlayıcı olur? Şimdi bunu da davalardan örnek vererek açıklayalım. Şimdi uygulamada bazen hazine kıyı kenar çizgisi içerisinde kalan taşınmazlar için tapu iptal davası açabiliyor. Yani kişilere ait tapunun iptalini bu davalar yoluyla isteyebiliyor. Ya da tam tersi, kıyı kenar çizgisi içerisinde kalan bir taşınmaz hazine adına tescil edilmiştir. Fakat kişi bu taşınmazın kendisine ait olduğunu iddia ediyordur. Bu nedenle hazineye karşı tapu iptal davası açabilir. Yahut tazminat davaları yine gündeme gelebilir. İşte adli yargıda açılan mülkiyet uyuşmazlığına ilişkin bu davalarda idarenin tespit ettiği kıyı kenar çizgisi esas alınacak mı? Doğrudan bağlayıcı olacak mı? Yoksa mahkeme yeniden bir araştırma yapıp yeniden kıyı kenar çizgisi mi belirleyecek? Bu uygulamada oldukça önemli. Geçmiş yıllarda bununla ilgili Yargıtay bir içtihadı birleştirme kararı vermiş. O kararda zaten kurallar tek tek tespit edilmiş. Halen uygulamada. O yüzden ondan bahsedelim. Bir kere kıyı kenar çizgisinin tespitine dair idari işlemin adli yargıda açılan davalarda bağlayıcı olabilmesi için taraflara öncelikle mutlaka yazılı olarak tebliğ edilmesi gerekiyor. Yani taraf öncelikle usulüne uygun bir şekilde bu kıyı kenar çizgisinin tespitinden haberdar edilecek. Ardından tebliğ edilen işleme karşı idari yargıda dava açılmamış olması gerekiyor. Yani kişi hakkı olduğu halde bu kıyı kenar çizgisinin tespitine itiraz etmeyecek. Ya da dava açsa bile açılan dava reddedilecek ve o çizgi kesinleşen yargı kararıyla saptanacak. Eğer bu kurallar yerine getirildiyse artık idarenin tespit ettiği kıyı kenar çizgisi kesinleşmiş oluyor. İdari yargı yolu kapanmış oluyor yahut konu idari yargıda tartışılmış oluyor. Dolayısıyla Yeniden e, adli yargıda tartışılması mümkün olmuyor ve adli yargı hakimini bağlıyor. Eğer kurallar yerine getirilmezse de adli yargıda sadece o çizgiden bir takdiri delil olarak istifade ediliyor. Mahkeme yeniden keşif ve bilirkişi incelemesi yaparak kıyı kenar çizgisini tespit ediyor. Burada yine biz slaytta Yargıtay kararlarına yer verdik. Mesela Yargıtay konuyu çok güzel özetlemiş. Taraflara tebliğ olunmayan, ilan edilmeyen ve ilgililere dava açma olanağı vermeyen bir tasarrufun mülkiyet hakkını ortadan kaldırması mümkün değildir demiş Yargıtay konuyu özetleyecek şekilde. Burada az önce bahsettiğim Yargıtay'ın içtihadı birleştirme kararından bahsedelim. Yine aynı şekilde bağlayıcı nitelik kazanması için yazılı tebliğ koşuluna yer verilmiş ve idari yargı yolunun kapanmış olması gerektiği söylenmiş. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun kararında da yine aynı şeyler tekrar edilmiş. Ha, bu karara özellikle yer verdim. Şimdi sunumun başında söyledik ya, kıyı kenar çizgisi tespit edildikten sonra bir ay süreyle ilan edilmelidir. Çünkü ilgililerin haberdar edilmesi gerekiyor. Burada karara konu somut olayda da evet ilan edilmiş ama Yargıtay bunu yeterli görmemiş. Mutlaka bizzat bildirim yapılması gerekir demiş. Olayda da bizzat bildirim yapılmadığı için kıyı kenar çizgisi kesinleşmemiş ve bağlayıcı nitelik kazanmamış. Dolayısıyla sadece delil olarak yararlanılması gerekir denmiş. Burada da yine benzer ifadeler tekrarlanmış. Yine kıyı kenar çizgisiyle ilgili uygulamanın belki de en önemli konularından birisi kişilerin tazminat talep hakkı. Şimdi e, sunumun başında söyledik. Evet, kıyılar kamu malıdır, özel mülkiyete konu edilemez. E, fakat bazen tapu sicili tutulurken hata yapılabiliyor. Ve kişilerin e, taşın, bu kıyı kenar çizgisinde kalan taşınmazlar kişiler adına tescil edilebiliyor. Şimdi kişinin bir tapu senedi var. Evet, tapuda malik ama kıyı kenar çizgisinde kaldığı için taşınmazından yararlanamıyor. Taşınmazını kullanamıyor. Taşınmazı üzerinde tasarrufta bulunamıyor. Dolayısıyla burada artık mülkiyet hakkının ihlal edildiği açık. Malik bu nedenle uğradığı zararları e, maliye hazinesinden talep edebilir. Bunun için tazminat davası açabilir. Açılan davanın yasal dayanağı da Türk Medeni Kanunu bin yedinci maddesi olacaktır. Kanun maddesine yer verdik. Onu da okuyalım. Tapu sicilinin tutulmasından doğan bütün zararlardan devlet sorumludur denmiş. Ki burada devletin sorumluluğu kusursuz sorumluluk. E, devletin herhangi bir kusuru olmasa dahi malikin uğradığı zararları gidermesi gerekiyor. Burada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önemli bir kararı var. Özellikle yer verdim. Çünkü iç hukukumuzda da içtihat değişikliğine e, gidilmesini sağlamış. Karardan çok kısaca bahsedelim. Karara konu olayda kişinin taşınmazı orman alanında kaldığı için taşınmazın tapu kaydı iptal ediliyor. Yine aynı şey orman, kıyı kenar, kamu malı olduğu için benzer nitelikte. Kişinin tapu kaydı bu şekilde iptal ediliyor ve kişiye de herhangi bir tazminat, bedel ödenmiyor. Avrupa İnsan Hakları da bu durumda demiş ki kişinin herhangi bir e, tazminat, kişiye herhangi bir tazminat ödenmeden e, tapusunun edilmesi mülkiyet hakkını ihlal eder, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ihlal eder. E, dolayısıyla burada bir ihlal kararı verilmiştir.
Bundan sonra da e, iç hukukumuzda yine Yargıtay yirminci Hukuk Dairesi'nin ilerleyen yıllarda verdiği kararları da ekledim. İç hukukumuzda yine işte kıyı kenar olarak ayrılan yerler, yani e, tapu sicilinin tutulmasından doğan hatalara ilişkin tazminat davalarının adli yargıda görülmesi gerektiği, e, davaların T M K bin yediye göre incelenmesi gerektiği içtihat edilmiş. Burada da yine taşınmazın değeri belirlenip sonucuna göre bir karar verilmelidir demiş Yargıtay. E, bu davalarla ilgili de şöyle bir önemli detay var. Şimdi e, dedik ya kıyı kenar çizgisi de kıyıda kalan taşınmazlar kamu malıdır. E, dolayısıyla özel mülkiyete konu olamaz. Bu sebeple hazine bu taşınmazların tapusunun iptali için dava açabiliyor. Ama bazen de dava açmadığı olabiliyor. Kişiler hala tapuda malik olarak gözüküyorlar. E, hala kendi adlarına bir tapu senedi var. Ama e, kıyı kenar çizgisinde kaldığı için taşınmazlarından yararlanamıyorlar. Bu durumda tapunun iptal edilmesini beklemelerine gerek yok. Doğrudan T M K bin yediye göre tazminat davası açabilirler. Kaldı ki zaten Yargıtay kararında da ifade edilmiş. E, mülkiyet hakkının kısıtlanması veya ortadan kalkması yeterlidir denmiş ki zaten somut olayda da kalktığı açık. Yine Yargıtay'ın bir başka kararında da idarece dava açılmadan önce dahi tazminat davası açılabileceği söylenmiş. Şimdi buraya kadar kıyı hukukundaki yargısal süreçlerden bahsettik. Mülkiyet uyuşmazlıklarından bahsettik. Bunların nasıl çözülebileceğinden bahsettik. Kıyı kenar çizgisinin tespitinden bahsettik. Bu yargısal süreçlerden sonra biraz da sunumun ilerleyen kısımlarında kıyılardan nasıl yararlanılabilir? Kıyılarda yapı yasağı var mıdır, yok mudur? Bunlardan bahsedelim. Ee, yine sunumun başına atıf yapacağım. Dedik ya kıyılar kamu malıdır. Dolayısıyla herkesin eşit kullanımına, eşit yararlanmasına açıktır. Fakat e, tabii ki kıyılar kamu malı olduğu için aynı zamanda özel bir korumaya da sahip. E, dolayısıyla kıyıların korunabilmesi için e, bir takım yapı yasakları getirilmiş kanunda ve yönetmelikte. Ek olarak e, kıyılardan yararlanma sınırlandırılmış. E, belli koşullar, belli şartlar dahilinde kıyılardan yararlanabileceği söylenmiş. Aynı şey tabii sahil şeritleri için de geçerli. E, isterseniz önce yasak olanlara bakalım. E, kıyı kanunda açıkça e, yasaklanan şeyler var. Diyor ki e, kıyılarda yapı yapılamaz. Kıyılarda duvar, çit, parmaklık, tel örgü, hendek, kazık ve benzeri engeller oluşturulamaz. Kıyılarda kıyıyı değiştirecek boyutta kazı yapılamaz. Kum, çakıl vesaire alınamaz veya çekilemez. Kıyılara moloz, toprak, cüruf, çöp gibi kirletici etkisi olan atık ve artıklar dökülemez. Haliyle tabii ki kıyıların korunabilmesi için e, gereken yasaklar. Bir de kıyılarda iskele yapılması mevzu var. Kural olarak kıyılarda iskele yapılamaz. Fakat sudan başka şekilde yararlanmak mümkün değilse, e, mecbur bir zorunluluk hali söz konusuysa bu durumda iskele yapılabilir denmiş kanunda. Ama tabii ki kanunda ve yönetmelikte belirtilen şartlara uygun şekilde yapmak lazım bu iskeleleri. Yasaklardan bahsettikten sonra kıyılardan nasıl yararlanılabilir? E, İmar planı ile yapılabilecek yapılar var mıdır? Bunlardan da bahsedelim. E, fakat burada en önemli şey şu, kıyıda yapı yapılması için mutlaka bir imar planı kararına ihtiyaç var. Ki bu zorunluluk hem kanunda hem de yönetmelikte tekrar edilmiş. E, dolayısıyla imar planı kararı olmadan yapı yapılamayacağını söyleyebiliriz. Ama tabii ki buna bir istisna getirilmiş. Kıyı kanunu uygulanmasına dair yönetmelikte bu istisnadan bahsediliyor. Uygulama imar planı yapılmadan rekreatif amaçlı iskele, tonoz sistemleri, büfe, kirletici etkisi olmayan, foseptik çukur gerektirmeyen, e, seyyar tuvalet, işte duş, gölgelik, soyunma kabini gibi e, şeylerin yapılabileceği söylenmiş. Ama tabii ki muhakkak e, yine yönetmelikte belirtilen şartlara uygun davranmak lazım, sınırsız değil. Kıyıda imar planı kararı yapılabilecekler kanunda sayılmış. E, aynı şekilde uzun bir liste yönetmelikte de var. E, biz de slayta ekledik. E, devamda da sahil şeridinden e, yararlanmak nasıl mümkün olabilir? Ondan bahsedelim. Yine aynı şekilde e, sahil şeridinde aslında herkesin yararlanmasına açık ama bir yandan da korunması gerekiyor. Bu yüzden bir takım yapı yasakları getirilmiş, yararlanması sınırlandırılmış. Yine yasak olanlarla başlayalım. Sahil şeridinde uygulama imar planı bulunmuyorsa o yüz metrelik mesafede hiçbir yapı ve tesis yapılamıyor. Yani bizim yine görüldüğü üzere uygulama imar planına ihtiyacımız var. Eğer uygulama imar planı bulunuyorsa dahi sahil şeritlerinde yine duvar, çit, parmaklık, tel örgü, hendek, kazık ve benzer engeller oluşturulamıyor. Yine kıyılarda olduğu gibi moloz, toprak, cüruf, çöp gibi kirletici ve çevreyi bozucu etkisi olan atık ve artıklar dökülemiyor, kazı yapılamıyor. E, doğal olarak sahil şeritlerinin korunması için gerekli yasaklar. Yine sahil şeritlerinde nasıl yapı yapılabilir? Aynen kıyılarda olduğu gibi bir e, uygulama imar planı kararına ihtiyaç var. E, hem kanunda hem de yönetmelikte bahsedilmiş bu imar planı zorunluluğundan. E, sahil şeridinde nasıl yapı yapılabilir? Onu da hemen izah edelim. Yine sunumun başında eklediğim krokiye yer verdim. E, sahil şeridi bir kere ellişer metrelik iki ayrı bölüme ayrılmış. İlk bölüm kıyıya yakın olan, bu yaklaşma mesafesi diye de adlandırdığımız elli metrelik kısım. İkinci kısımsa karaya yakın olan elli metrelik bölüm. Şimdi ilk bölümde sadece açık alanlara izin var. Yani e, ilk bölümde deniyor ki yönetmelikte yalnızca yaya yolları, gezinti ve dinlenme alanları, seyir teras ve alanları ile rekreatif amaçlı kullanımlar ve yönetmeliğin on üçüncü maddesinde belirlenen yapı ve tesisler yer alabilir. Yani denize yakın kısımda dediğim gibi açık alanlara izin var. İkinci bölümde ise e, yine yönetmeliğin on üçüncü on dördüncü maddesine sayılan yapı ve tesisler, işte günübirlik e, turizm yapı ve tesisleri yapılabilir denmiş. Ama tabii bunların e, koşulları epey detaylı şekilde yönetmelikte bahsedilmiş. E, bunların hepsine uymak gerekecek sahilde yapılanma için.
Son olarak kıyılardan özel e, olarak yararlanmak mümkün mü? Bundan da bahsedelim. Yine sunumun başına atıf yapacağım. Kıyılar kamu malıdır demiştik. Herkes eşit olarak yararlanabilir demiştik. Ama bir yandan da tabii ki turizmin gelişebilmesi vesaire sebeplerle e, kıyı ve sahil şeritlerinden özel olarak yararlanmak da mümkün. E, buna nasıl örnek verebiliriz? Yani bu durumda kişi e, kamu malı niteliğindeki kıyının bir bölümünü artık tek başına kullanma hakkı elde ediyor. Ee, örneğin işte plaj tesisi kurulabilir, iskele yapılabilir, kıyıya şezlong şemsiye koyulabilir, büfe yapılabilir. Tabii bunun örnekleri çoğaltılabilir. Biz belli başlı olanları örnek e, olarak slayta ekledik. Bunların her biri özel yararlanma türüdür. E, tabii ki bir kamu malından böylesi özel yararlanabilmek için e, bir bedelin, bir ücretin ödenmesi gerekiyor. Bununla birlikte izin alınmalı tabii ki. İzni kimden alacağız derseniz, e, Devlet İhale Kanunu'nda açıkça belirtilmiş, devletin hükümet tasarrufu altındaki alanlarla ilgili Maliye Bakanlığı'nın e, çıkaracağı esaslara göre hareket edileceği. Dolayısıyla Maliye Bakanlığı'ndan izin almak lazım. E, ve bu iznin de sürekli olmadığını ifade edelim. İzin geçici bir süreliğine verilir. Dolayısıyla e, burada da yine yönetmeliğe atıf yapalım. Hazine taşınmazlarının idaresi hakkında yönetmelikte bu iznin en fazla kırk dokuz yıl olabileceği yazılmış. E, buna da tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Peki böylesi bir izin alınmadan, koşullar yerine getirilmeden kıyılardan yararlanmaya çalışılıyorsa ne olur? Burada da tabii ki izin alınmaksızın yapılan yararlanmalar fuzuli işgal olarak adlandırılıyor. Ve kıyıları işgal eden kişiden tabii ki idare ecrimisil istiyor. Bunun yine yasal dayanağı da Devlet İhale Kanunu yetmiş beşinci maddesinde açıkça ecrimisil isteneceği düzenlenmiş. Burada ecrimisille ilgili de özel bir durum var. Devlet İhale Kanunu yetmiş beşinci maddesinde söylenmiş. Burada ecrimisil talep edilebilmesi için idarenin herhangi bir zarara uğraması gerekmez. İşgal eden fuzuli şagilin de herhangi bir kusurunun olması gerekmez. Fakat burada ecrimisille ilgili de bir özel düzenleme var. Yine Devlet İhale Kanunu yetmiş beşinci maddesinde ondan bahsedelim. Burada idarenin ecrimisil talep edebilmesi için e, işgale uğrayan idarenin zararı, bir zararının da olması gerekmez. Ve yine fuzuli şagilin kusuru aranmaz. E, adli yargıda biz ecrimisil davası açabilmek için işgal eden kişinin iyi niyetli olmaması gerekiyordu ve aynı zamanda malik olan kişinin de bir zarara uğraması gerekiyordu. Burada kıyılarla, sahil şeritleriyle ilgili farklı bir düzenleme yapılmış. E, kusur ve şart, e, kusur ve zarar şartı aranmaksızın e, ecrimisil talep edilebileceği düzenlenmiş. Sunumumuz bu kadardı. Genel olarak kıyı hukukundan bahsettik. E, kıyılardan yararlanmak nasıl mümkün olabilir? Mülkiyet uyuşmazlıkları nasıl çözülür? E, bunları anlatmaya çalıştık. E, destekledik anlatımlarımızı. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım dinleyen herkes için faydalı olmuştur. Siz de konuk ettiğiniz için ayrıca size teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Beyza, ağzına sağlık. Yani konu oldukça teknik ve detaylı bir konu. Bu kadar detaylı ve teknik bir konuyu bu kadar kısa bir sürede özetlemiş olduğun için de ayrıca tebrik ederim. Çok teşekkürler. Beyza bu kanalın sahiplerinden. Dolayısıyla hani konuk etmek gibi olmadık. Onu da aralıklarla yine başka sunumlarla yine kanala dahil edeceğiz.
Ee, çok teşekkürler, ağzına sağlık. Biraz tabii bu sunumları internet üzerinden yayınladığımız için, yani yapmaya çalıştığımız için bazı ufak tefek teknik problemlerle karşılaşıyoruz. Bunu da lütfen maruz görün. Bazen en azından görüntü kalitesinde ya da seste kopmalar olabiliyor. Onları da toparlayacağız inşallah daha iyi internet altyapısıyla. Evet, herkese son klanis, klasik kapanışımızı yaparak bitirelim.
İnşallah.
Kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın ki bu, bu ve benzeri videoları daha fazla sizlerle paylaşabilelim. Görüşmek üzere. Kendine de iyi bak Beyza. Görüşürüz. Çok sağ ol.
Teşekkürler, görüşürüz, hoşça kalın.